Yıl iki bin yirmi üç, ay Şubat'tı. Sarsıntılar on bir ili kuşattı. Doksan dokuz Marmara bir milattı. Yirmi üç yıl geçti hep aynı döngü, hep aynı döngü. Sabah dört on yedi deprem saati. Maraş Pazarcık merkez vallahi. Yarıldı yer gök uykuda hali. Yıkıldı yapılar moloza döndü, moloza döndü. Ne kepçe vardı ne hilti kullanma. Geç kalmıştın asker ekip aktarma. İki gün yoktu arama kurtarma. Yardım çığlıkları havada kaldı, havada kaldı. Feryatlar yükseldi göçük altından. Kurtarılmayı bekledi nice can. Yağmurlarla indi kar soğuk tufan.
On binlerce insan soğuktan öldü, soğuktan öldü. Bütün dünya ölenlere ağladı. Çaresizlik yürekleri dağladı. Yardıma insanları bağladı. En büyük zenginlik sağlık olmuştu, sağlık olmuştu. Söyle bugün dünden utanıyor mu? Bize büyük bir utanç kalmıyor mu? Devlet her afetten ders almıyor mu? Hiç kimse hakkını helal etmedi, helal etmedi. Siyaset, oy, ticaret, kar derdinde. Bütün devlet tek adamın emrinde. İbrahim'i iyilik dedin ömrünce, ders almadık yıllar boşa geçmişti, boşa geçmişti.